Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün XEV YOYO markası ile birlikteyiz. Beni ilk önce The Gallery'ye kabul ettikleri için teşekkürlerimi iletiyorum. Ve XEV markasının Yoyo aracını incelemeye başlıyoruz. Arkadaşlar araç gerçekten çok tatlı. Aracın sizlere boyutlarını göstereyim. Araç tamamen Smart Fortwo üzerine bence kurulmuş arkadaşlar. Tek farkı %100 elektrikli olması. Bildiğim kadarıyla her şeyi sizlere anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Hiçbir sıkıntınız olmasın. Dilerseniz arkadaşlar aracın inceleme başlayalım. Aracın en büyük özelliği arkadaşlar, araç 3D Sprinter, yani 3D yazıcı ile üretiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu aracımız tamamıyla 3D yazıcı ile üretiliyor. Bir. Aracımız tamamıyla Elektrikli. 2. Otomobil olarak geçmiyor, bir vergisi yok. Sadece motosiklet olarak geçiyor. Zaten rakibini bildiğiniz üzere Citroen Ami, Opel'in de bir modeli çıkıyor. Yani akıllı mobilite diye geçiyor arkadaşlar. Bu 3 oldu. Tamamıyla dijital, otomatik, teknolojik arkadaşlar. Otobana çıkabiliyor bu arada. Onu da unutmadan söyleyeyim. Citroen Ami ile tek farkı bu arkadaşlar. Bu aracımız otobana çıkabiliyor. 90 km hıza ulaşabiliyor. Fabrika verileri de arkadaşlar 150 kilometrelik bir menzil sunuyor. Tabii ki de bu aracın kullanımına ve nerede kullandığınıza göre aracın menzilinde değişiklikler gözükebiliyor. Dilerseniz ön taraftan başlayalım arkadaşlar. İlk önce bizleri karşılayan çok belirgin farlarımız mevcut. Gündüz de aydınlatmalarını görüyorsunuz zaten, araç siyah. İyi ki de siyah renge bayıldım. Bu aracın önünde arkadaşlar bir plakalık yok. Sadece arkasında var. Bunun nedeni ise motosiklet olarak geçmesi. Ondan dolayı aracın önünde herhangi bir plakalık olma zorunluluğu yok. Baktığımız zaman ön farlar arkadaşlar tamamen çıkık. Şöyle çaprazdan göstereyim. Halojen aydınlatmalar var ama içerisi halojen aydınlatma, etrafında gündüz aydınlatmaları mevcut arkadaşlar. Buralar plastik. Aracın önü piyano bilek parçalar kaplı. Burada bir havalandırmamız var. Tek bir tane küçük camımızı silecek bir sileceğimiz mevcut. Burada XEV yazımız mevcut arkadaşlar. Yine altına baktığımız zaman plastik parçalar bizleri karşılıyor. Buradan şarj istasyonunu açabiliyoruz. Size şarj istasyonunu da anlatayım. Bu arkadaşlar, bu bebek ev tipi şarjla şarj olabiliyor. Bu hızlı şarj olarak biliyorum. Araç full şarjla 4 saatte %100 arkadaşlar doluyor. Yani telefonunuzu şarj eder gibi bu aracı da şarj edebilirsiniz. Altına baktığımız zaman yine böyle bir ön ızgara mevcut. Burası da plastik. Etrafını bir turuncu parçayla çevirmişler. 14 inçlik bir jant karşılıyor bizleri. Çok yakışmış bence. Sevdim. Burada yine flaşörlerimiz mevcut arkadaşlar. Kapı üzerinde böyle oyunlar oynanılmış. Gayet güzel. Kapı açma tuşlarımız burada saklanılmış. Yine arkadaşlar aracımızın arka tarafındaki lastiğini de sizlere gösterelim. Gelelim arka kısmına. Yine arka kısmında en detaylı X ve Yoyo <laughs> yazıları bizleri karşılıyor. Stop lambalarımız da yine öndeki ön farlar gibi çok çıkık, böyle bildiğiniz tutabiliyorsunuz. Aracımızın içerisinde de iki bölmeli cam tavan var. Oraya geleceğiz arkadaşlar. Altına baktığımız zaman burada bir plakalığımız var. Yine öndeki oyunlar aynı şekilde arkada da devam ediyor. Yine turuncu bir şerit etrafını sarmış. Bagajımızı bu tuş vasıtasıyla açıyoruz. Bagaj çok açılmıyor bu arada. Amortisörlü kendisi kalkıyor. Daha demin kafamı çarptım.
Bagajcık diyebiliriz arkadaşlar. Burası tam bir bagaj değil. Sizlere şöyle de bir içeriği göstereyim. İçeriği çok merak ediyorum. Burada bir panzotumuz var. Panzot onunla beraber kalkmıyor. İp yok. Şöyle arkadaşlar 180 litrelik bir saklama hacmi var ve burada da normalde <laughs> kablolar olması gerekiyor. Galiba orada şarjdaydı. Şöyle küçük bir yuvarlak bir çantası var. Çok tatlı. Kablolarınızı koyabiliyorsunuz. Şöyle fermuarını da kapatayım. Tam bir şekilde sizlere göstermek isterim. Bunun altında da arkadaşlar galiba ne var bakalım. Yok, bu açılmıyor. Bunun altında da cam suyu falan var diye düşünüyorum. Tam bir bilgiye sahip değilim. Eğer orada şarj şey varsa sizlere de şarj, evet. Şarj kablomuz orada. Gelin şarj kablomuza bakalım. Hatta size şarj ederken de gösteririm. Evet arkadaşlar. Şarj kablomuz da burada XEV yazılı. Buradan böyle prize bağlanımız biraz orada şarja takarım. Merak etmeyin. Gelirim yine bu güzel bebeğe. Evet arkadaşlar, şimdi iç kısma geçiyoruz. Kapılarımız buradan açılıyor. Şöyle güzelim kapımızı açalım. Evet, kapımızı açtığımız zaman yine burada bize bir oyuk karşılıyor. Yine etrafında bir sağlam plastik parça var. Kapılarımızı bununla mı açıyoruz? Ne yapıyoruz? Bir bilgim yok. Aynalarımızı kontrol etmek için de buradaki tuş vasıtasıyla yapabiliyoruz. Şimdi çok tatlı sportif koltuklar kullanılmış. Ben spor koltukları seviyorum. Yine kapının üzerine bir XEV yazımız mevcut arkadaşlar. Artık binmek istiyorum bu araca. Çok güzel. Bakın böyle tutabiliyoruz, çekebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar koltuğumuzda ileriye geriye kayabiliyor diye biliyorum. Evet, kayıyor. Sondaymış. Yükseklik ayarı yok. Şimdi gelelim XEV aracımızın içerisine. İlk önce sizlere şu iki bölmeli cam tavanı göstermek isterim. Şöyle daha iyi gözükebilir. Hemen burada bir dikiz aynamız bizi karşılıyor fakat arkası gözükmüyor. Panzotu indirmemişim. Evet. Hemen panzotu indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle dikiz aynamızı da göstereyim. Otomatik kararmayan tabii ki de <laughs> bir dikiz aynamız bizleri karşılıyor. Burada herhangi bir siperlik yok. Burada ambiyans aydınlatması diyebiliriz. Gelelim direksiyonumuza. Direksiyonumuzun üzerinde de hiçbir şey yok arkadaşlar. Sert plastik kaplamalı. Önde iki tane hoparlör var. Ön cam çok geniş bu arada. Bu gelelim güzelim dokunmatik mi dokunmatik değil mi onu tam çözemedim. Bir multimedya ekranımız mevcut. Şimdi aracın içi çok sıcak.
Evet. Kontağımızı çalıştırdık.
Welcome to XEV.
Tövbe estağfurullah. Camlarımız elektrikli arkadaşlar, ikisi de. Kusura bakmayın, biraz camı açacağım ki hava akışı olsun. Şimdi burada bir panel yok bu arada. Burası bir plastik bir parça. Bu ekranın ne olduğunu bilmiyorum. Gelin hep beraber öğreniriz yani. Dokunmatik mi? Değil. Bence bu bir sürücü ekranı. Bu ekran burada. Burada altta arkadaşlar vitesi gösteriyor. Kilometreyi, saati, 56'lık bir şarj varmış. Bluetooth ve şey gösteriyor. Burada telefon bağlantımızı yapabiliyoruz. Şurada telefon tutacağımız var. İki tane havalandırma menfezimiz mevcut. Klimamız var. Bakalım tek tuşla kalkıyor mu? Kapatalım şöyle. Şuradan klimamızı çalıştırabiliriz. Bayağı hızlı çalışıyor. De soğuğu sıcağı nasıl ayarlıyoruz? Onu bilmiyorum. Soğuk mu üflüyor, sıcak mı üflüyor? Ready diyor, hazır. Bu sıcak üflüyor ama. Ön cam rezistansımız bile var. Neyse. Kapatalım. Ben camlarımı açayım tekrardan. Evet arkadaşlar, burada start stop düğmemiz mevcut. Yine burada klimalarımızı kontrol edebiliyoruz. Kapılarımızı kilitleyebiliyoruz. Kapılarımızı açabiliyoruz. Burada ön cam rezistansı yüze vurma ve ön cam rezistansı yüze vurma diye geçiyor. Burada bir USB bağlantımız mevcut. Yine burada telefonunuzu koyabileceğiniz bir yer var. Burada bardağınızı koyabileceğiniz bir yer var. Burada vitesimiz var arkadaşlar. R'ye aldım. Ötüyor. Burada D var ve spor var arkadaşlar. Bu araç 10 beygir. Spor aldığımız zaman 20 beygir daha fazla oluyor. Tekrardan ben N'ye alayım. Burada arkadaşlar flaşörlerimiz var. Cam tuşlarımız. Bir kol dayanağımız var. Ve içi eşyalı. Burada ruhsatı <laughs> mevcut. Şurada bir soket çıkışımız mevcut arkadaşlar. Çok özür diliyorum. USB çıkışımızmış. Yine burada koyacağınız bir yer var. Yine kapıların ceplerinde buralarda eşyalar var. Ve size ne göstereyim? El freni ayaklı arkadaşlar. Nasıl yapıyorlar bunu bilmiyorum. Bakayım. D'ye alayım. El freni çekik diyor. El freni nasıl çekiyorsunuz?
Onu bir sorayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar başardım, böyle bastığınız zaman el freni çekiyormuş. Bakın P'ye çekiyor. Buradan tekrardan bastığınız zaman el freninden indiriyor. Güzelmiş. Evet, başka ne gösterebilirim? Sizlere sunabileceğim başka bir şey kalmadı. Bakalım su var mı? Varmış. Merak ettim. Evet, bence teste çıkma vaktimiz geldi. Bakalım abiler uygunsa ben bir teste çıkıp geliyorum. Hiçbir yere ayrılmayın.
Aracımız şu anda çalışıyor D modunda. Ayak freniyle kaldırıyoruz.
Hı hı.
Basıp kaldırmanız yeterli.
Evet, ayak
Tamam.
freni.
N'de değildi.
Hı hı.
Şimdi de şey yaparım.
Soğuk üflüyor mu? Bu arada yani siz isterseniz camı kapatabiliriz daha iyi ses gelmesi amacıyla.
Evet.
Hani burada.
Şu anda motorumuzu açalım istiyorsanız.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Bence yeter. Değil mi abi?
Hı.
Evet. Sağdan mı?
Yani sağdan da soldan da nasıl tercih ederseniz hiç fark etmez.
Siz nasıl isterseniz.
Sağdan gidelim.
Tamam.
Hastanın oradan kavşaktan döner geliriz.
Tamamdır. Araç hakkında o zaman birazcık bilgi alabiliriz.
Tabii. Siz sorun, ben cevaplayayım isterseniz.
Evet, otomobil mi araç mı olarak geçiyor ilk önce bir onu soralım.
Bu motosiklet diye geçiyor ruhsatta.
Motosiklet.
Evet. Tekerlekli motosiklet olarak geçiyor.
Hı hı.
Ağır motosiklet sınıfında L7, yani 16 yaş ehliyete sahip tüm kişiler bu aracı kullanabiliyor.
16 yaş.
Evet.
Süper. Sağ sol.
Sağdan.
Tamam.
Ondan sonra %10'luk ÖTV dilimine sahip.
Hı hı.
Çok az bir vergisi var. %100 elektrikli.
Hı hı.
90 km kadar hıza çıkabiliyor.
90 kilometre çok iyi.
Evet. Ondan sonra 150 km menzile sahip.
Menzili de çok iyiymiş.
Diğer araçlardan ayıran özellik, yani bu sınıftaki diğer araçlardan ayıran özellik otobanda kullanılabiliyor olması.
Normal araç gibi yola çıkabiliyoruz.
Evet. İzni var. Evet. Diğer araçlarda, yani bu sınıftaki olan araçlarda o izin yok.
Hı hı. Hı hı.
Otobana çıkamıyorsunuz. 90 kilometre olduğu için de bu anlamda iyi.
Evet.
3,5 saatte şarj olabiliyor bu.
Ev tipi şarjda galiba.
Ev tipi, evet. Telefonunuzu şarj ettiğiniz Normal 220 ile bunu da şarj edebiliyorsunuz.
Süper. Hı hı.
O yüzden bir şarj istasyonuna ihtiyacınız yok.
Yok.
Evet.
Prize takıp şarj edebiliyorum.
Prize takıp şarj edebiliyorsunuz. İşte diğer dediğim gibi rakiplerden ayıran bir özellik klimasının olması.
Evet ve çok hızlı çalışıyor.
Evet, elektrikli camlarının, elektrikli aynalarının olması, start stop'un olması, anahtarsız giriş yapıyor olabilmeniz.
Camlar. Evet.
Bunlar artı özellikleri. Panoramik cam tavana sahip.
Hem de iki bölmeli cam tavanı çok beğendim ben de.
İki bölüm, evet. Evet.
Kullanışı da çok zevkli.
Çok güzel. İnanılmaz bir müzik sistemine, ses sistemine sahip.
Hı hı.
Multimedya ekran var. Telefonunuzu Bluetooth'la bağlayıp müzik dinleyebiliyorsunuz.
Dokunmatik değil bunu anladığım kadarıyla.
Dokunmatik olan versiyonu da var ama o Türkiye'ye gelenler değil şu anda.
Var. Anladım.
Tek tip olarak geliyor.
Hı hı.
Sadece yandan şey yapabiliyorsunuz.
Ses açma kapama tuşlarıyla kullanabiliyoruz.
Evet, kapama yapabiliyorsunuz. İki sürüş modu var. D ve seri olarak. Şimdi birazdan normal yola çıktığımızda seriye de alırsınız.
Hı hı. Tamam.
3,5 saatte şarj olduğunu söylemiştik. Bu da aşağı yukarı gündüz şarj ederseniz 18 TL, gece şarj ederseniz 12 TL bir rakama tekabül ediyor.
Hı hı. 20 lira diyelim hadi.
20, hadi 20 lira desek, evet.
Şimdi İzmir'den ben Alaçatı'ya gidebilir miyim yani 90?
Kesinlikle evet.
Wow.
Çok rahat gidebilirsiniz.
Güzel.
Yani buradan düşünün dediğiniz gibi Çeşme'ye gitmek için 15 liralık bir şeyle elektrik, evet, evet, aynen öyle gidebiliyorsunuz.
Çeşme'ye. Para değil ayıptır söylemesi. <laughs>
Şehir için kullanım için ideal.
Tamamıyla oyuncaklı, çok tatlı, çok küçük. Hani kullanım aşamasından bayağı rahatsınız.
Evet, evet. 9 tane renk seçeneğimiz mevcut.
Elektrikli. Hı hı.
İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Değiştirilebilir batarya özelliği var. O şu demek, yolda kaldınız.
Evet.
Bizi yol yardım olarak aradığınızda biz 3 tane ayakkabı kutusu büyüklüğünde bataryayı getiriyoruz bulunduğunuz yere. Değiştirme işlemi aşağı yukarı 2 dakika sürüyor. Plakanın orada 2 tane vidası var. Söküyoruz. Bizdeki mevcut olan bataryaları size takıyoruz. Sizdekilerini alıyoruz. Siz o bataryaları normalde dışarıda şarj edemiyorsunuz.
Anladım.
Araç yüzünde şarj etmeniz lazım. Ya da bizdeki gibi bir cihaza sahip olmanız lazım. Biz onları alıyoruz, servise götürüp şarj ediyoruz.
Hı hı.
Bir saat içinde o cihazlar hızlı şarj yapan özelliğine sahip.
Hı hı.
Bir saat sonra neredeyseniz tekrar sizin bataryalarınızı size getirip takıyoruz. Size verdiğimiz o 3 bataryaları geri alıyoruz.
Bataryası değiştirilebiliyor mu?
Değiştirilebiliyor, evet. Sök takla, soket yardımıyla çok basit bir şekilde.
Mesela bu aracı sahip olan kişi sizin hani hem o şarj, hızlı şarj eden alet alıp hem de yedek batarya alabilir mi? Hani maliyetli olur, anladım.
Alabilir ama maliyetli onlar biraz. Aşağı yukarı bataryaların maliyeti, üçünün maliyeti, 3 tane bataryası var çünkü.
Hı hı.
6000 sağdan gidelim lütfen.
Soldan mı oradan mı? Tamam.
6000-6500 euro civarında.
Euro.
Evet.
Hmm.
Bahsettiğim şarj cihazı da yani bizlerde servislerde olacak şarj cihazının fiyatı da aşağı yukarı 30.000 euro.
Anladım. Arabadan pahalı. <laughs>
Pahalı. Hani o yüzden o kullanıcılara biz onu hizmet olarak vereceğiz.
Anladım.
Bakım gerektirmiyor. 5000 kilometrede bir bakıma girmek gerekiyor ama orada biz bakımdaki kastımız şu: bataryanın ömrünü ve mevcut olan durumunu ölçüyoruz.
Hı hı. Evet.
Verimliliğini. Eğer %75'in altına düştüyse herhangi üç bataryadan birini, zaten bunu ücretsiz garantiden değiştiriyoruz.
5000 kilometre ve pil garantisi var yani.
Evet, yok. Pil garantisi 3 yıl, düz devam ediyor.
Hı hı. Tamam.
Pil garantisi 3 yıl. Bu 3 yıl içerisinde 5000 kilometrede bir bize geldiğinizde biz bataryaya bakıyoruz.
Çok özür dilerim.
Hani kullanıma göre verimliliğinde bir düşüş var mı yok mu diye.
Hı hı. Evet.
Bir de o tarihte yeni bir sürüm yazılımı yüklendiyse arabanın yazılımını telefonlarda olduğu gibi yazılımını güncelliyoruz.
Güncelliyorsunuz.
Evet.
Sol, sağdan.
Sağdan gidelim. Evet. Dümdüz devam edebiliriz.
Tamam. Ben şöyle tekrardan düzelteyim. Diğer tarafa devam edebiliriz. Peki şu anda ne zaman satışa çıkıyor XEV YOYO?
Satışa çıktı şu anda.
Çıktı.
Evet. İşte böyle test sürüşleri yaptırıyoruz. Ay sonu itibariyle de sattığımız arabaları, kaporalarını aldığımız arabaları da teslim etmeye başlayacağız. Bu artık yollarda Mayıs sonu, Haziran başı da görmeye başlayacağız.
Anladım. Göreceğiz. Peki en çok merak edilen konulardan bir tanesi de fiyat.
Evet.
Fiyatlar nasıl olacak peki?
Fiyatlar 289 binle 299 binle, rengine göre 10 bin TL'lik bir fiyat farkı var.
Hı hı.
Seçeceğiniz renge göre. Bu ayarda fiyatlarımız da bu şekilde.
Peki bu beni çok bana yazıyorlar. 16 yaş kriteri ülkemizde de geçerli olacak mı?
Evet, geçerli.
Geçerli.
Geçerli. Evet. Motor ehliyetine sahip herkes bu aracı da kullanabilecek.
Yine motor ehliyetine sahip olması gerekiyor.
Evet, evet.
Güzelmiş.
Evet. Bakım maliyeti çok düşük.
Heh, tam onu soracaktım.
Aşağı yukarı evet, 350 TL gibi bir bakım maliyeti var.
350 TL.
Evet.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey değil dediğiniz gibi. Bunda yağ, yağ filtresi, mazot filtresi o tarz şeyler olmadığı için o yüzden bir bakım maliyeti de söz konusu değil.
Hı hı.
Dediğim gibi sadece rutin kontrolleri ve pilin durumuna bakıp orada varsa yazılımsal bir hata sağdan girebiliriz isterseniz.
Tabii. Klima kontrolü, klimalar nasıl çalışıyor? Yani bunun bir bakımı var mı?
Bakımı yok. Bu elektrikli motor zaten klimalarda.
Hı hı.
Bizim fön makineleri misali.
Anladım.
O yüzden onun da bir bakımı yok. Ama biz bakıma geldiğinizde bütün aksamları doğru çalışıyor mu çalışmıyor mu diye hepsinin testlerini yapıyoruz.
Testini yapıyorsunuz.
Evet. Cihaza bağlıyoruz. Bir şey varsa evet.
Komple bakıyorsunuz. Dümdüz ilerliyorum. Tamam.
Biz ilerleyelim. Göbekten döneriz sonra isterseniz.
Tamam.
İsterseniz seri moda da alayım. Siz gaza yüklenin bu arada.
Olur.
Evet, çekiş farkını da evet.
Hemen fark ediyor. Bayağı iyi.
Test etmiş oluyorsunuz. Motosiklet sınıfı olduğu için yıllık MTV'si çok düşük.
Hı hı.
150-160 TL gibi bir ücreti var.
Uygun bir rakam.
700 küsür lira, evet, bir trafik sigortası var yıllık maliyeti olarak.
Aa, trafik sigortası da çok uygunmuş.
Evet.
Artık mobilite çözümler, aslında mobilite çözümü olarak da buradan yine dönüyorum.
Evet. Düz karşıya geçiyor.
Mobilite çözümü olarak da geçiyor yani rakiplerine baktığınız zaman ama bu araç daha sempatik, daha teknolojik.
Evet. Evet.
Peki üst versiyonunda dokunmatik ekran var mı?
Evet, üst versiyonu dokunmatik ekran var ama onların gelişi biraz daha geç bir tarihte olacak.
Dokunmatik ekran. Hı hı.
Bir de bunun 4 kişiliği çıkacak.
Aa.
Evet. 2023'ün ortası gibi planlanıyor.
Hı hı.
Onlar da geldiğinde daha keyifli bir hal alacak.
Aslında daha çok küçük kasaba gibi şehirlerde veya yazın, yazlık yerlerde aynen öyle.
Evet. Evet. Özellikle yazlık yerlerde, Çeşme vesaire gibi yerlerde.
Cam tavanda bir perde veya nasıl desem bir koruma ileriki zamanlarda.
Yok. Sadece burada güneşliğimiz var. O da test esnasında çocuklar asılıyorlar diye söktük.
Hı hı. <laughs> Tamam.
Normalde bir de güneşliğimiz var burada.
İki taraflı panoramik cam tavan olması
Evet. Filmli bu koyu cam olduğu için çok rahatsız etmiyor bunu.
koyu cam, evet.
Düz karşıya geçeceğiz. Düz düz soldan.
Ha, pardon. Çok geniş açılar, hiç yani böyle zorlanmıyorsunuz.
Evet.
Yan aynalar da öyle bayağı konforlu.
Evet. Araba dışarıdan küçük gibi gözükse de içi çok ferah, çok geniş, ferah.
İçi çok geniş, ferah. Bagaj hacmi ne kadar? Hep onu soruyorlar. Kaç litre olarak geçiyor?
Vallahi onu tam olarak litre olarak bilmiyorum ama bir bakayım teknik özelliklerinden.
Tamam. Güvenlik ekipmanları bakımından ne gibi şeyler sunuyor?
Gövdemiz çelik zaten, bariyerlere sahip ama dışı plastik aksamla kaplı.
Hı hı.
Bu şu avantajı da getiriyor bize. Bu araba daha çok gençlere hitap ettiği için sök tak mantığıyla yapılmış bir araç.
Evet.
İstediğiniz şeyi istediğiniz renge değiştirme şansınız var.
Hı hı.
Renk seçeneklerimiz var.
Bir de bildiğim
Telefon kapağı değiştirir gibi kapının kenarlarındaki çıtaları değiştirmeniz mümkün.
aynen. 3D yazıcıyla galiba yapılıyor.
Evet, 3D yazıcı mantığıyla yapılmış bir araç.
Çok eğlenceli. Yani elektrikli scooter'ın kapalısı çok eğlenceli, oyuncaklı, küçük, sempatik.
Evet, evet.
Bayağı hızlanıyor. 70 km hızla şu anda gidiyoruz. Spor moddayız.
Ben sağdan galiba ilerliyorum yine.
Evet, sağdan gireceğiz yine.
Tamam.
Bataryasına sahip bu arada.
Hı hı.
Son teknoloji bataryaların üretildiği gibi bir bataryası üretiliyor.
Böyle herhangi bir yıllık ömrü falan olmuyor değil mi? Hani normal otomobiller gibi hani 15 yaşı 20 yaş gibi de olabiliyor.
Yok, hayır. Tabii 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 tabii. Evet, evet. Evet. Tabii şimdi araç yeni, segment yeni. Tabii kullandıkça bazı şeyleri göreceğiz.
Tabii.
Bu marka İtalya markası. Çin, evet, diğer elektrikli arabalar gibi Çin'de üretiliyor.
Hı.
Ama hani İtalyanlar bunu test sürecini 2 yıldır aslında orada kullanarak yapıyor şu anda.
Yapmışlar.
Evet. Biz de zaman içerisinde göreceğiz.
Yani aslında artık böyle şeylere dönmemiz lazım elektrikli araçlara. Baktığınız zaman yani 90-150 kilometrelik bir yolu hani 15-20 lira gibi çok komik bir rakamlara gidip gelebiliyorlar.
Evet, evet.
İstanbul'da da mesela bir insan evi iş yerine çok yakınsa ve illaki bir araç istiyorsa böyle bir şey gayet kullanılabilir.
Evet. Kesinlikle. Çevreci bir araç olması her şeyden önemlisi önemli.
Evet. Bir yüz paketinde burada bir ekran olacak mı?
Yok.
Yok. Tamam.
Sadece ekran, daha büyük bir ekran, dokunmatik olacak ve çelik jant olacak.
Ekran dokunmatik. Ha? Hmm. Onlar jant kapağıydı herhalde bence.
Bunlar jant kapağı, evet. Mevcut jant kapağı.
Son sorum olsun bari.
Tabii, buyurun, ne demek.
<laughs> Klima menzilden yiyor mu?
Evet, biraz fark ediyor ama o fark çok ciddi bir fark değil. Aşağı yukarı %5'lik gibi bir fark.
Hı.
Yani bütün yol boyunca klimanızı açtığınızda aşağı yukarı 7 ile 10 kilometre arasında bir farklılık var.
Aynı şekilde sıcak da çalışıyor değil mi?
O da sıcakta çalışıyor, evet.
Tamam.
Hı.
Sıcak soğuk arkadaşlar var.
Evet.
Yaz kış farkı da oluyordur bütün elektriklerdeki araçlardaki gibi. Hani menzilde bir fark oluyor musun? Yazın.
İlla ki tabii, illa ki.
Batarya.
Ama dediğim gibi kullanıma göre, tabii şeye göre değişiyor olsa bile o oranlar bunlarda çok ufak yani. Çünkü fazla bir tüketim ve şey olmadığı için
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
arabanın da ağırlığı yaklaşık 450 kilogram ağırlığında.
Hiçbir şey.
İşte hafif olduğu için motora bindirdiği yük de fazla olmadığı için menzilden o yüzden çok fazla bir fire vermiş olmuyoruz yani.
Evet. Anladım.
Sola çıkabiliriz isterseniz ana caddeye.
Olur.
Oradan hem basmış da olursunuz, sürati de görün.
Tamam. Ben basacaksam araba gelir kesin. Şans. Abi içime giriyorsun. <laughs> Galiba 10 beygirlik bir araç normal modda. Spor modunda bir beygir yükselişi oluyor diye bir okudum bir yerde ama.
Evet, evet. 7,5 kV'lık bir motora sahibiz. Siz bunu test etmek için mi geldiniz İstanbul'a?
Vallahi inanır mısınız sadece onun için bir de dedim 2-3 gün.
Biz İstanbul'da test ettirelim size. İstanbul'da da var bayimiz.
Zor. Yani aslında benim hayalim biraz daha farklı ama teşekkür ederim.
Ya hoş geldiniz buyurun. Hı hı.
Ben böyle
Bu olmazsa ikinci, üçüncü çekimi de yapabiliriz. Hiç problem değil yani.
yok buraları kesin sıkıntı. İşte ben birazcık daha hayalim böyle hani işte İstanbul'da günübirlik, hani bir günlük, hani İstanbul'da nasıl nelerle karşılaşıyorlar, nasıl bir kullanım olur.
Hı hı. Evet.
O tarzda bir şey çok isterim ama tabii o biraz
İşte orada biz e-garaja yönlendiririz sizi İstanbul'da. O da bu arabanın bayisi orada. Daha doğrusu yetkili servisi.
olur. Biliyorum.
Onların müsait olduğu bir gün size şey yaparız.
İşte yani sabahtan alıp öğlen de bırakabilirim hani.
Evet. Evet. Öyle bir şey ben şey yapayım.
Olursa çok iyi olur, çok mutlu olurum. İt abicim bakalım. İt.
Nerede Ömer abi sen bakma bu şeylere.
Yok, ben güvenemem şimdi. <laughs> İki adamın elini kıramadın ya.
And I've been chillin', watching the ocean with you.